Başımızı dizilerden kaldırıp biraz da film izleyelim dedik ve Prime Video'da izleyip beğendiğimiz filmleri sizler için derledik. Buyurun, lafı uzatmadan videomuza geçelim. İlk filmimiz gerilim türünde olmasına rağmen aynı zamanda bir aile dramını anlatıyor. Bize ben onların yerinde olsaydım ne yapardım sorusunu sorduran film, bir kızın arkadaşını öldürdüğünü söylemesi üzerine anne ve babasının olayı örtbas etme çabasını anlatıyor. Biraz durağan ilerliyor gibi görünse de aslında film içinde sürprizler de var. Oyuncuların hepsi işlerini profesyonel bir şekilde yapmışlar ve bizi resmen filme bağlıyorlar. Baba rolünde Peter Sarsgaard, anne rolünde ise Mireille Enos'u izliyoruz. Arada hayatın olağan gidişatına uymayacağını düşündüğümüz noktalar olsa da film bizce izlemeye değer. Geçelim ikinci önereceğimiz filme. Orphan, Good Night, Mommy, Brightburn gibi başarılı filmlerde gördüğümüz şeytani çocuk figürünü farklı bir şekilde işleyen The Prodigy, reenkarnasyon yaşadığını iddia eden bir adamın küçük bir çocuk bedeninde tekrar hayata gelmesini anlatıyor. İnternette dolaşan reenkarnasyon hikayelerini gördüyseniz size pek yabancı gelmeyebilir konu. Fakat ya geri gelen ruh bir seri katilse? Gerilim ve korku türündeki filmimizde anne rolünde Taylor Schilling'i izliyoruz. Kendisini Orange is the New Black dizisinden tanıdığımız başarılı oyuncu filmde de gayet rolünün hakkını vermiş. Çocuğun karanlık koridorda koşup annesine sarılma sahnesi gerçekten tüylerimizi ürpertti. Başta da dediğimiz gibi benzerlerini çok görmüş olsak da The Prodigy filmine bir şans vermelisiniz. İki gerilim filminin ardından size bir de komedi filmi önereceğiz. Anne Hathaway ve Rebel Wilson'ın iki dolandırıcıyı canlandırdığı filmde ikili birbiriyle düzenbazlık yarışına giriyor ve bu süreçte de bize eğlenceli anlar yaşatıyorlar. Eğer izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederiz. Listede belki de en akıcı olan filme geldi sıra. Gerilim dram türünde olan Black Box filmi aslında ilk yarısında bilim kurgu olarak ilerliyor. İkinci yarıda ise biraz drama şahitlik ediyoruz. Trafik kazasında anılarını kaybetmiş bir adamın hipnoz tekniğiyle anılarını tekrar kazanmasını ve bu süreçte yaşanan gizemli olayları konu alıyor. Devamlı seyircilere sorular sorduran sahneler mevcut filmde. Mesela merdivenden düşme, kadının kolundaki morluklar, adamın kızına ilgi duymaması gibi olaylar bizlere senaryoyu tahmin etmeye çalışma oyununu sunuyor. Başrolde Arşiv 81 dizisini izlediyseniz tanıyacağınız Mamadou Athie yer alıyor. Gizem türünde yer almayı çok sevdiğini düşündüğümüz oyuncu, son dizisinde kasetleri onarıp yaşanan gizemi çözmeye çalışırken bu filmde de kendi beynini onarıp olan biteni anlamaya çalışıyor.
Son olarak sırada muhteşem bir psikolojik gerilim filmi var. Yerli bir yapım olan Kaygı, annesiyle babası trafik kazasında ölmüş olan bir kadının bu olayı kendi içinde sorgulamaya başlamasını konu alıyor. Başrolde oyunculuğunu çok beğendiğimiz Algı Eken'in yer aldığı film, seyirciyi bir yandan gererken bir yandan da çok iyi göndermelerde bulunuyor. Videonun başında da dediğimiz gibi bu filmlerin hepsini Amazon Prime Video'da bulabilirsiniz. İçlerinden izledikleriniz varsa lütfen yoruma yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.